Beyaz Zambaklar Ülkesinde Grigori Petrov. Futbol. Napolyon Fransız tahtına çıktığından beri Avrupa'daki savaşlar hiç bitmedi. Napolyon kelimenin tam anlamıyla tüm Avrupa ülkeleriyle savaştı. Ancak esasen güçlü İngiltere'yi yenmek istedi. Ancak İngiltere de Napolyon'u devirmeye çalışıyordu. Napolyon da Rusya'yı savaşla tehdit ediyordu. Bu nedenle Rusya Napolyon ile savaşa hazır olabilmek için 1808'de İsveç ile savaşı sona erdirmeye acele ediyordu. Ve savaş başladı. Napolyon Rusya'ya karşı 20 halkın gücünü topladı. Moskova'ya ulaştı ama burada kaybetti. Rus halkının bağrında ölümcül bir darbe yedi. Yorgun olarak Fransa'ya döndü. Gücünü ve ihtişamını geri kazanmaya çalıştı ancak İngilizler tüm Avrupa'yı Napolyon'a karşı ayaklandırmıştı. Ve sonunda onu ezdiler. Yakalandı ve Saint Helen adasına sürgün edildi. Napolyon'un savaşlarından yorulan Avrupa ülkeleri İngiltere'nin onu köşeye sıkıştırmasından memnundu. İngilizlerin tükenmez enerjisi karşısında saygıyla eğildiler. İngiltere'ye hayranlık duyuyor, İngilizlere benzemeye çalışıyorlardı artık. İngilizlere has her şey moda oldu. Ancak küçük çocuklar ve olgunlaşmamış erkeklerde görüldüğü üzere yetişkinleri taklit etme arzuları onların eksiklikleri hatta kötü alışkanlıklarıyla başlar. Sigara, ağır içkiler, yüksek sesle konuşmak ve saldırganlık gibi gelişmemiş, kültürel ve zihinsel olarak olgunlaşmamış halklarda hep böyledir. Onlar da İngilizlerin dış görünüşünü genellikle komik ve hatta hastalıklı taraflarını alırlar. Onların kötü taraflarının kötü kopyaları gibidirler. Daha yaşlı, varlıklı insanlar İngilizler gibi at yarışlarına büyük miktarlarda para harcıyordu. Soda ile İngiliz viskisini içiyor, İngiliz kıyafetleri giyiyor, saç sakal tıraşlarında İngiliz usulü yapıyorlardı. Gençler İngiliz sporlarına ve aynı zamanda İngiliz sporlarının en kabası olan futbola özeniyordu. Avrupa'daki eğitimsiz gençler arasında futbol bir din haline gelmişti. Dünyanın dört bir yanından binlerce taraftar futbolu bir kült haline getirdi. Futboldan büyük keyif alıyorlardı. Hatta kendilerini kaybederek futbolu bilime, sanata dönüştürdüler. Zihinsel olarak çıplak, vasat, terbiyesiz, cahil gazeteler erkeklerdeki bu tutkunun kokusunu alıp fırsata çevirdi. Futbola özel bölümler açtılar. Neredeyse her gün manda bacaklı kahramanlara koskoca sütunlarda yer verdiler. Snellman döneminde Finlandiya'da aynı durumdaydı. Fin gençliği ciddi zihinsel çalışmaya alışık değildi. Herhangi bir ciddi ideolojik ilgileri de yoktu. İsveçlilere duyulan ulusal nefret ve onlara karşı ulusal mücadele Finlandiya'nın Rusya'ya katılmasından sonra anlamını yitirmişti.
Sağlıklı ve maalesef ruhen tembel genç adamlar futbolla ilgilenmeye başladı. Finlandiya'da şehirli gençliğin bütün kesimleri salgına yakalanmıştı sanki. Büyük köylerde de durum farklı değildi. Futbol salgını bütün bir neslin düşüncelerinin, kalplerinin hakim oldu. Futbol kulüp ve dernekleri bataklıktaki sivrisinekler gibi, yıpranmış bir bedendeki sivilceler gibi çoğaldı. Sağlıklı manda bacakları zamanın ideolojik bayrağı haline geldi. Snellman ve arkadaşları gençlerin güçlü beyinler yerine güçlü bacakları tercih etmelerini bir türlü kabullenemedi. Bütün neslin zihinsel ve ruhsal olarak kuraklaşmasını ciddiye aldılar. Sırf bacak, diz ve ayaklarını geliştiren bu yiğitlerden ne beklenebilir diye merak ediyordu Suomi'nin kültür havarileri. Hayatta daha sonra ne olacaklar? Anavatanlarına ne gibi yeni manevi değerler katacaklar? Snellman ve arkadaşları büyük İspanyol yazar Cervantes'in uyduruk şövalyelerin maceralarını anlatan aptalca romanlarla dalga geçtiği kitabı Don Quixote'u hatırladılar. Snellman ve arkadaşları eğer İspanya'nın en büyük dehası savaşmayı gerekli bulduysa bir ülkenin aptal romanları okumak gibi bu aptalca tutumu masum ve önemsiz değil diye düşünüyorlardı. Bu romanlardaki aptalca uydurmalar ülkedeki tüm okur yazar insanları zihinsel tembelliğe götürür. Halkı geri kalmış vatanlarının yaşamını düşünmezler. İnsanlarının ekonomik, sosyal, zihinsel ve ahlaki kalkınması için çalışmak istemezler. Bu bakımdan çıplak sayılırlar. Bu doğrultuda ne düşünce, ne kalp, ne de iradelerini çalıştırıyorlar. İnsanlar günler, aylar, yıllar boyunca aldanıyor, fantastik hikayelerin anlatıldığı romanlar okuyorlar, bir şey yaptıklarını düşünüyorlar. Ülkede kültür emekçisi yoktu. Halkın zihni uykudayken cehalet artıyor, kabalık ve yoksulluk büyüyor, devlet gittikçe zayıflıyor, ahlaki, zihinsel ve ekonomik iflasa doğru gidiyordu. Ya ülkenin yeniden canlanmasını bekleyen biraz eğitim almış insanlar ne yapıyordu? Onlar da aptalca ama büyüleyici uydurma hikayeler okumaktan sarhoşlardı. Ah, ülkemizde yazarların anlamını ve önemini idrak edemiyorlar diye düşünüyordu Snellman. Hem zamanımızın hem de halkımızın ustaca hicivleriyle bir Cervantes'e, bir Swift'e ihtiyacı vardır. Zavallı düşüncelere, küçük ruha sahip halklara böyleleri gerek. Hem Snellman hem de arkadaşları şöyle diyordu. Cervantes'in dehasına sahip değiliz. Belki birer Swift olamayız ancak gücümüz ve amacımız olduğu sürece onların o büyük işlerini biz de başaracağız. Veba, kolera ve tifüs mikropları gözle görülmez. Çok küçük ve yıkıcıdırlar. Mikroplar aynı zamanda toplumun ve halkın manevi alanlarında da mevcuttur. Belki de veba mikroplarından daha tehlikelidirler.
Bataklık ülkesi Finlandiya sıtma ve tüberküloz için bir üreme alanıdır. Bu hastalıkların ilki yüzünden halk çok büyük zararlara uğruyor. İkincisi yüzündense kitleler halinde ölüyordu. Snellman da vaktiyle tüberküloza karşı ciddi bir savaş açmıştı. Ama aynı zamanda düşünce tüberkülozu, irade tüberkülozu, manevi tüberküloz da var diye düşünüyordu Snellman. Ve gençlerimiz bu manevi tüberkülozdan neredeyse toplu olarak acı çekiyor. 5, 10, 15 yıl sonra inşaat işçileri olarak hayata başlamak zorunda kalanlar arasında manevi tüberkülozun nasıl yayıldığını sakin bir şekilde izlemek kabul edilemez. Savaşmalıyız. Futbolcuların büyük bir kutlaması vardı. Önde gelen spor kulüplerinden biri 10. yıl dönümünü kutluyordu. Büyük bir ulusal yarışma yapılmıştı. Kutlama resmi bir toplantı ve konuşmalarla sona erdi. Toplantıya her alandan spor tutkunu katıldı. Snellman'ın arkadaşları da oradaydı. Snellman'ın kendisi de en büyük güreş kulüplerinden birinin onursal başkanıydı. Resmi toplantıda Snellman şunları söyledi. Fin gençlerinin sporla meşgul olmasından memnunum. Makul seviyede çeşitli egzersizlerin büyük bir eğitim değeri var. Filozoflar diyarı Antik Yunan jimnastik, güreş, koşu ve gülle atma gibi aktivitelere büyük önem veriyordu. Egzersiz vücudun esnekliğini ve hareketliliğini geliştirir. Vücudu inceltir, yürüyüşü hafifletir, hareketleri güzelleştirir. Şehirdeki hareketsiz yaşam, boğucu evler bedenleri hırpalar, kasları zayıflatır, kanı zehirler, insanları ağırlaştırır. Uzun süren başarısız okul müfredatı da faydalı olabilecekken, tersine beynin yıllar, isimler, formüller, ölü yasalar gibi kuru bilgilerle dolmasına sebep olur. Almanya'da okullardaki birçok çocuk gözlük takıyor. Görme güçlüğü çekiyorlar. Şehirlerde çoğu çocuk sırt sorunları yaşıyor. Bacakları incecik, kolları zayıf, yüzleri solgun. Havasız kalmış bitki gibiler. Onları şehir dışına çıkarın ki koşup zıplasınlar, çimlerde oynasın, derin derin nefes alsınlar. Buna zorlamak gerek hatta. Yunanlar bunu yaptı. Biz de yapıyoruz. Ancak Sokrates'in, Feidias'ın, Perikles'in çağdaşları yaşamın tüm bilgeliğini aşırılığa, aşırı uçlara yer yok, tek taraflılık yok ilkesine dayandırıyordu. Her şeyin ölçülü, zamanında ve yerinde olması önemlidir. Daha o dönemlerde Sokrates ve Aiskilos'un çağdaşı olan Aristofanes, entelijansiyanın yaşamdan kopuk düşüncelerini, zayıflığını ve cansızlığını hicvetmektedir. Deliliğe Övgü isimli ölümsüz hiciv eserin büyük yazarı, iki ayaklı dolu beyinliler olarak nitelendirdiği kitap, bilgeleri ve kuru teorisyenleri acımasızca eleştirmektedir. Gulliver'in Gezileri kitabını yazan dahi yazar Swift, cüceler yani Lilliput dünyasında kurbağalar gibi kabaran, büyük insanmış gibi görünmeye çalışan küçük insanların hayatını hicvediyor.
Swift ayrıca Laputa ülkesindeki varlıkların anormal boyları ve anormal yaşamlarına da yer veriyor. Laputalılar ince boyunlu, zayıf omuzlu, kocaman, şişkin kafalı insanlardır. Tüm yaşamları kitap formülleri, geometrik çizimlere göre şekillenmiştir. İçlerindeki her şey tıpkı kendileri gibi deforme olmuş ve çirkin bir biçim almıştır. Ben ve arkadaşlarım da diye devam etti sözlerine Snellman. Hayalini kurduğumuz Suomi'nin Laputa gibi görünmesini istemiyoruz. Bizim ne Lilliputlara ne de Laputalılara ihtiyacımız var. Biz Finlerin güçlü bacakları ve zayıf beyinleri olsun istemiyoruz. Altta manda bacaklarına, üstte koyun başına, boş bir kafatasına sahip olmamalıyız. Böyle bir kafa bize uymaz. Küçük halkımızın gelecekteki büyüklüğü için hayallerimizi karşılamıyor. Finlandiya'da futbolun başarısından heyecan duyuyorsunuz. Sevince boğuluyorsunuz. Kulübünüzün komşu İsveç, Norveç, Danimarka'da yarışmaya davet edildiğini, hatta uzak Macaristan'a gittiğini ve kazandığını söylüyorlar. Sevinciniz beni mutlu etmiyor. Sevgili Suomi'de görmek istediğim dernek isimleri arasında güçlü düşünce, büyük işler, sütçülük, en iyi yumurta, tahıl takımı, kar beyaz keten, temiz vicdan, yeni fikirler, mekaniğin gururu, tok halk yer alıyor. Siz genç Finlerin Macarları, Almanları, Fransızları, İngilizleri yenmenizi ve bunu sadece bacaklarınızla değil, kafanızla, kalbinizle, iradenizle başarmanızı isterim. Bilim, sanat, ticaret, sanayi alanında doğru mevzuatlarla halklar vatan topraklarını geliştirmek için mücadele etmelidir. Bu büyük savaşta sadece futbolcunun kaslı kollarına güvenerek uzağa gidemeyeceksiniz. Kafayla bir topa vurmak için sert bir kafatası gereklidir. Ancak malumunuz en sert kafatası koyunlardadır. Koyun kafasını Fin gençliği adına gurur duyabilecek bir şey olarak görmüyorum. Sokrates'in büstünün ve ünlü Herkül heykelinin fotoğraflarını bulup karşılaştırın. Sokrates'in büstüne baktığınızda filozofun kafası dikkat çeker. Büyük bir alın, beynin konumu. Beyin o kadar büyük ki kafatasından fırlayacakmış, yeri dar geliyormuş gibi duruyor. Sokrates'in alnı ve kafası böyle görünüyor. Şimdi Herkül heykeline bakın. Her şeyden önce antik Yunan masallarının kahramanının güçlü, kaslı figürü karşısında şaşıracaksınız. Devasa bir vücut, kalın, sütuna benzeyen bacaklar üzerinde duruyor. Kollarının kasları bükülmüş, kalın halatlara benziyor. Geniş omuzlar, kabarık göğüs. Boyun bir kova genişliğinde, kafaysa orantısız olarak küçük ve alın dardır. Her şey entelektüel ve manevi olmaktan uzak, fiziksel bir güçle karşı karşıya olduğunuzu gösteriyor. Herkül güçlü bir vücuda, güçlü kemiklere, güçlü kaslara sahip bir adamdır. Ancak akıllı bir adam değildir. Bir düşünce ve ruh kahramanı değildir.
Sokrates'in ya da Herkül'ün kafasını seçmenizi önermiyorum. Mandanın bacaklarını aklınızdan geçirdiğinizde Sokrates'in kafasını unutmayın diyorum. Sadece kaya gibi sert bir koyun kafatası ile kalmayın. Her işi zamanında yapmalı, eğlence zamanında eğlenmeli kuralını hatırlayın. Finlandiya'nın top kovalayacak insanlara ihtiyacı yok. Finlandiyalıların ekonomik, sosyal, zihinsel ve ahlaki yaşamlarını yönlendirecek güçlü önderlere ihtiyacı var. Kadim kültürlerin hayatını arka yollardan, çöp kovalarından incelemeye başlayan bazı kıt akıllı akademisyenleri taklit etmeyin. Paris'e giden müzikli kafelerle, Almanya'ya giden birahanelerle başlar. İngiltere'ye giden futbol topunu örnek alır. Daha yükseğini hedefleyin. Avrupa'nın çalışma odalarına, düşünce tapınaklarına gidin. Almanya'da binlerce insanın dahil olduğu Fazilet Birliği olarak bilinen Tugendbund toplumunun gençlerini örnek alın. Ruhunuzu geliştirmeye çalışın. Sağlıklı bir ruh, sağlıklı bedende bulunur sözünü unutmayın. Fin gençliği, göreviniz topu ayakla daha yukarı ve uzağa göndermek değil, halkımızın onurunu yükseltmektir. Ülkemizin refahını her açıdan gelişmesini hızlandırmaktır.